Ay ay ay, ben nereye giriyorum? Hepinize ay arkadaşlar, bir şey oluyor bana ya, tövbe bismillah. Hepinize merhaba minik onigirilerim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım, ay arkadaşım o sefer diyorum. Kuzenimle oyun oynayacağım. Arkadaşlar, eğer İclal şu an videomu izliyorsan sen yanlış anladın. O benim kuzenim, Almanya'da yaşayan. Yani küsmene gerek yok. Birbirimizi özledik. Ondan dolayı senin yanına gelemedim videoda. Özledim falan attık. Yani yanlış anlamana gerek yok. Küsmene de gerek yok. Neyse, videomuza geçelim. Ben gidip hemen geliyorum minik onigirilerim. Hemen başlıyoruz. Girip birazdan bekleyin, geliyorum. Arkadaşlar, bu arada videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın kanalıma. Yani o kadar emek veriyorum. Arkadaşlar, gerçekten abonem çoğalmazsa açıp geliyorum yazdım <laughs> kuzenlerime. Hemen ana petimizi çıkartalım huysuz. Ne var ya, hep beni çıkartıyorsun. Bir günde başka bir ayıcığı çıkarsan. Ayıcığı mı var benim başka? Yok. Ben gerçekten şey kanal petlerim biliyorum. Hemen arkadaşlar giriyoruz. Huysuz bana kızıyor şu an. Döveceğim videonun sonunda. Video dur. Hemen söyleyeyim. Canlı yayın yapıyorum diye. He he. Çıldırıyorlar şu anda. Gerinizdeler. Tamam tamam. Arkadaşlar, ben şu an hiçbir şey anlamıyorum. Anlamıyorum arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor? Ne yapıyor ya? Yani anlamıyorum. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Kanala abone olmayı unutmayın diyor arkadaşlar bu arada. <laughs> Hadi gelin oyun oynayalım. Huysuz. Bak kızma bana. Bunlarla oyun oynayacağım. Of. Bay bay lan millet size. Herkese dikkat, abone olun. Saklambaç.
Soru işareti. Jenny mi? Yok ya, sahte. Kim saysın? Ben sayarım. Arkadaşlar çaktırmayın, videoyu izleyince bana kızacaklar ama. <laughs> Ama bir şey. Ya hayır, bak beni bırak. Ben yazayım. Bak bağırma lan millet içinde. Videom bölüyor. Simay okuma yazmayı mı öğrendi yazıyor acaba? Şu an saklanmanız gerekiyor. Siz niye saklanmıyorsunuz? Jerny mi? Gerçekten mi? Hayır, o kreatördü sanki. Evet arkadaşlar, kreatör. Ve ayakkabısı başka. Sen hayırdır benim kuzenime karışıyorsun? Hayırdır aga? Hem lütfen uzaklaş diyeceğim hemen. Lütfen uzaklaş. Yazamıyorum. Lütfen uzaklaş. Uzaklaş. Lütfen uzaklaş. Lütfen uzaklaş. Lütfen. Jenny sanıyor Jerny. Jerny bir kere şey, Türk değil.
Hemen bakıyorum. Aa, ne iyi bir yere gidiyor. Okulun arkasına mı saklandı göremiyorum. Neyse ben başlayayım. Ve inavaki inavaki ve şuradan geçebilir. Bak. Gördüm. Hayır, gidiyor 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 gidiyor. Gördüm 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 gördüm. Ya ama bir şey var. Ama onun pateni var. Benim patenim yok. <laughs> Sobeledim. Sobeledim. Nereye gitti o? Yanlış yeri sobeledi. Sobeledim neyse ben. Böyle saklambaç mı oynanır? Şimdi Simay'ı arıyorum. Yeni hedefimiz Simay. Ve inovaki inovaki ve <laughs> ben bu arada sobeledim şu an sobe. Tamam. Tamam. Yerini ama söyleme Simay'ı. Tamam mı? Sanki şu an benim ne dediğimi duyuyor ben de yani. Dur bir dakika. Şurada bir şey gördüm. Bu ne? Al. Çıkma çıkma çıkma. Bak. Oh, iki kere çıktı o sefer. Nerede?
Oha ama ya karakteri çok güzel, çok sevdim. Ya şu gözlüğü nereden aldın bana söyle, yoruma yaz. Ya şu eldiveni de çok seviyorum ama şey gelsin, o eldiveni de alacağım senden. Aa. Arkadaşlar 1000 abone olursak özel çekilişimiz var. Ya da 100. 3 kişiden yorumdan 3 kere rastgele seçeceğim. 3 kişinin arasından bir kişiye seçip ona şey ödül vereceğim. Pegas ödülü hayvan. Durun bir dakika. Şey oyunda mı? Simay. Evet. Onu bulmam gerekiyor demek ki. Oyundaysa onu bulmam gerekiyor. Dur ben de bakalım. Gerçekten. Bu çocuğu ben bulamam. Kafasında ateş varmış. Ben de insan sandım. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Çünkü arkadaşlar daha fazla video çekersem telefon numarası istiyor. Ben de bunu veremem. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de minik kalp atmayı unutmayın. Yani yoruma minik onigiri. <laughs> Bye bye.